Evde aloe vera kremi nasıl yapılır? Aloe vera bitkimi kestim ve bardağa dik bir şekilde koydum. Sarı jeli aktı. Şimdi onu yıkayıp temizliyorum. Yıkadıktan sonra hemen bir peçete yardımıyla iyice kuruluyoruz. Bıçak yardımıyla kenarındaki dikenli kısımları çıkarıyorum. Şimdi alt tarafından yaprağını bu şekilde keserek ayırıyorum. Aloe vera jeli cildin nem dengesini korumaktadır. Daha parlak bir cilde sahip olmak için aloe vera jelini kullanabilirsiniz. Gözenekleri sıkılaştırır. Aloe vera jeli ciltteki fazla yağı atar ve daha rahat nefes almasını sağlar. Şimdi bu şekilde kaşıkla çıkarırsanız daha kolay ve tek parça halinde çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi jelimi çok kolay tek parça halinde çıkardım. Şimdi onu robotun içerisine koyuyorum. Aloe vera jelimizin üzerine Hindistan cevizi yağından ekliyoruz. 2 yemek kaşığı ve robottan geçiriyoruz. Hindistan cevizi yağı doğal bir nemlendiricidir. Ciltteki lekeleri giderir, ince çizgi ve kırışıklıkların görünümünü azaltmaya yardım eder. Robottan geçirdim ve şimdi onu kaseme boşaltıyorum. Gerçekten çok güzel bir kıvamı oldu. Hem de Hindistan cevizi kokusuyla. Şimdi üzerine hazır aloe vera jelinden ekliyorum. Fakat sizde yoksa eklemenize de gerek yok. Ben sadece bir tatlı kaşığı kadar ekleyip karıştırıyorum. Ve aloe vera kremimiz hazırdır arkadaşlar. Cam krem kabında 10 gün buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Zaten buzdolabına kattıktan sonra katılaşacak. İçerisinde Hindistan cevizi yağı olduğu için bu şekilde sıvı kalmayacak. Gece kremi olarak kullanabilirsiniz. Temiz cildinize güzelce masaj yaparak yedirin. Sabaha kadar cildinizde nemlendirici etkisini göstersin. Sabah uyandığınızda cildiniz yumuşacık, parlak ve cilt tonunuzda açılma göreceksiniz. Kremi bitene kadar her gece kullanabilirsiniz.